Yangınlar, kahpe fakları, korku çığlıkları, veyrin selleri, aç yırtıcılar, suyu zehir bıçaklar ortasındasın. Bir cana, bir başa kalmışsın, vay vay. Pusatsız, duldasız üryan, bir cana bir de başa. Seher vakti leylim leylim, cellat nişangahlar aynasındasın. Oy, sevmişem ben seni. Üsküdar'dan bu yanlı kimin yurdu? He canım, çiçek dağı kıtlık kıran, gül açmaz, çağla dökmez. Vurur alnımı şakına, vurur çakmaktaşı kayalarıyla küfrünü medetsiz munzur. Şah Murat suyu kan akar.